Isengard değiştir yanlış.
Isengard'ı
Lan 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 lan. Ha, kaydı başlattım, oyunu başlattım sandım.
Oğlum adam. <laughs>
<laughs> Durdurmaya çalışıyorum bir de.
Ya Şabi, Filibot yapma oğlum.
Ha.
Bülent'le olmamak için lobiden çıkıyorsun.
Değil mi ya?
Anlıyoruz.
<laughs> Lan yok. <laughs> Aklıma gelmedi mi? Geldi evet.
Oyun donmadı lan o kadar. Hatta hiç donmadı gibi bir şey yani.
Bugün senin telefon niye kapalıydı lan Şabi?
Kanka şarjım bitti ya. Ha, en sevdiğim geldi.
Bu nedir ya? Mordor mu geldi şöyle?
Ha.
<laughs>
Garibin yüzü güler mi Cadir?
Bir de sana ne geldi lan?
Neyse ben oynayamıyorum zaten adam gibi.
Ha, kanki bak.
Keke bir tane daha Isengard var ya.
Böyle sana kalkan bir şey var bile.
Yo. Aa, Mordor. Oğlum. Deminki şeylerin aynısı.
Demek ki oyunun tam tersi oldu kanka.
Tam tersi oldu.
Allah.
Bile onlara büyüğün kim olduğunu öğretmemizin zamanı geldi kardeşim.
Gel beni güldürüyorsun.
Diğerinize kazalım mı hacı?
Aha.
Ha.
Ne olsun?
Yarrağı yedik.
<laughs>
Çok. Bülent böyle konuş. Bülent böyle konuşma, çocuk uyandırıyor.
Oğlum size etkilenir oğlum, yapma. The enemy is a must. Böyle yapış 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 yapış.
Oğlum çok tuhaf geliyorlar. <laughs> Aa, ama yıllardır oynadım. Yani işte nasip keke.
Böyle senin için kendimi feda edeceğim, gel. Gel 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 gel, kaldır mızrakları da gel.
Oğlum müzik çalıyor. Ne güzel.
Hı?
Karambara. Karambara.
Bilo nalet olsun, bırak peşini. <laughs> Harikasın lan. Harikasın. Bravo. Lan indir mızrakları. Heh.
Peki sen neden böyle bir şey yaptın ki?
Neyse. Almaları lazım.
Aa bana geliyorlar keke.
Kim geliyor?
Arkadaşlar beni aydınlattı.
Yok ebe seninki.
Beni aydınlattı.
Yok artık Vahdettin. <laughs> Ne yapıyorsun?
Kim nasıl gelecek oğlum sana peki?
Aa beleşçiler geldi keke.
Beleşçi.
Samet ne kullanıyorsun lan?
Beleşçiler geldi oğlum buraya, görmüyor musun?
Bilo bak arkadan Isengard geliyor. Sen Isengard'a yapış. Dön Isengard'a sen.
Kanki bir zehir at bana.
Tamam.
Getirsene oğlum onları. At. Göz attı adamlar.
Ben attım onu ben.
Ha tamam.
Onlar attı şimdi.
O zaman yarrağı yedik. Harbiden değil. Yık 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 yık.
Keke koş, keke koş.
<laughs> Lanet olsun.
Alsana oğlum.
<laughs> Göz möz beni kurtarmıyor bile. <laughs> Bizimkiler çok kötü.
Hı.
Bir de evlerimizi yıkmaya dönüyorlar ha, haberin olsun.
Tamam, sıkıntı yok.
Böyle benim ortamı yıkacaklar yine ya. Böyle troll murol getirmiş bunlar.
Bok yedik.
Onların kaybı kardeşim.
Belli oluyor. Sen beleşçilerle niye vurmuyorsun?
Kanka vurmuyorlar ki. Yana kaçıyorlar onları görünce.
Hacı trolle şu askerleri alsana.
Girdim girdim.
Tamam.
Kanki. Değeri kim attı?
Böyle ben hiçbir şey atmıyorum. Genelde bana atılıyor.
Adam.
Devam devam. Witch King mi var orada?
Ha.
Devam devam. Bırakma.
Trollüm sersemledi kanka.
Adamsın.
Canını yerim ben sen. Lütfen. Böyle bir troll daha geliyor.
Aa, kim lan sen?
Ekmek yediğin yerden devam et.
Sen de oğlum, sen de.
Ekmek yediğin yerden devam et kardeşim.
Oğlum vursana amına koyayım trolü.
Lan vursana şuna.
Kanka vurmuyor, bekliyor adam. Ben ne yapabilirim? Sen al alabildiğini al. Benim adam seninkilerden geçip vuramıyor.
Vuran kal diye bekliyoruz işte keke.
Kanka benim adam da bekliyor. Benlik bir durum değil. En az 20 kere tıkladım o adamlara. Böyle bir yerden bir enemy sesi geldi ama.
Karşı taarruz hadi.
Elimize verdiler.
Oh bana geldi.
Elimize.
Troll bana geliyor bu sefer de getir.
Tamam kanka. Bir cisim yaklaşıyor sana doğru, merak etme. <clears throat> Senin kuleler tam mı? O yeter onlara.
Ya yetmez oğlum yetmez, adamlar sıçtı ağzıma.
<laughs> Böyle çok real geliyor bana. <laughs> Benim omurgasız da geliyor şimdi.
Trole.
Kanka bir tane daha troll geliyor. Trollden daha tehlikeli şeyler var orada. Uruklar var. Uruklar daha sıkıntı.
Biliyor musun sıkıntı olduğunu? Bir nargile basaydın da.
Basmıyorum, basmayacağım.
Abi benim kuleler var, onlar ölmüyor, bir şeyler oluyor, ben anlamadım ya.
Böyle yıkılıyor ha. Hani söylemeyeyim söylemeyeyim diyor mu?
Yıkılmıyorum, yıkıldım.
Alsın böyle be. Bizim de kaderimiz böyle yazılmış. Yapacak bir şey yok.
Senin topraklarına bir karanlık atayım kanki.
Eyvallah canımsın. Böyle ben seni kurtaramam biliyorsun.
Biliyorum.
Tamam. O kuleyi de kendin yık da bari. Rank verme adamlara. Ne olsun ya.
Allah Hadrantlı olsun ki çabuk git.
<laughs> Is that lana mi? Hadi bakalım. Bütün dünya sizin, hala ne istiyorsunuz bizden ya?
Bu 10 ranka.
Ne on rank lan?
Yaptır falan lan.
Ya oğlum öyle bir şey değil ki o. Onların aydınlatması falan var böyle. <laughs> Hani o kadar basit geçemeyiz biz bu bölümü. <laughs>
Bütün tuşlara basıp geçeceğim işte. Ulan bu kadar bak.
Bir yerden enemy sesi geliyor ama. Ha bunların evi varmış burada.
Ha bu kuleler hiç boka yaramıyor lan, anlamadım.
Yani biraz öyle yapacak bir şey yok ya.
Boşuna para veriyorlar ama.
Böyle birlikleri toplamayı mı bekliyor bunlar? Girmek için.
Ha öyle bir şeyler yapıyorlar. Tek tek kayacaklar sana.
Zor. Neredeyse imkansız. Bu alınabilecek bir risk değil bile.
Aa, o zaman Saruman maruman bekliyor.
Mesela oğlum Saruman ne yapacak bunlar?
Aynen.
Manyak mı bunlar ya? Şu an bana koşularak girilebilecek pozisyondayım ben.
Biliyorum.
Sen daha ateşi de alamamışsın şöyle.
Tüh. <laughs> Gördüler bile. <laughs> Yıkarsanız nasıl alayım kardeşim? Ayıptır ya. Bilo sence bu alınabilecek bir risk mi kardeşim?
Ha.
Aa bunların okçuları yok. Böyle bana bağıra bağıra geliyorlar. Sesi duydun mu?
Bunlar senin içini görmüyor herhalde.
<laughs> Olabilir.
Görüyoruz görüyoruz.
Gelin orada.
Ey şanlı ordu, ey şanlı asker.
<laughs> Bok yedim. Daha ateş bile alamamışım bu.
Haydi evlatlarım. Tam ateşe alıyorum, oyun bitiyor arkadaş. Böyle bir şey mi olur ya?
Şabi Witch King'in 27 oldu.
Ey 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 ey. Bilo bak. İnsanları bize güldürüyorsun.
Oğlum adamlar Saruman'ı bıraktılar.
Saruman ne yapsın oğlum adam? Şu an hani bu alınabilecek bir risk değil Bilo. <laughs> Şu dışarı bari çöl atayım da boşa gitmesin ya.
Ah ya la. O Witch King'e vereceğim parayla bir Nazgul çıkartsaydın hepimize yeterdi.
Şabi kayıt almış mıydın?
Ver. Ya aldım aldım.
Ben kayıt aldım.
<laughs>